Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı pazarlar, hayırlı hafta sonları. Allah sağlık sıhhat versin. Bugün üç tane konumuz var. Bunlardan bir tanesi. altı ay altı bin kilometre sınırı uzatıldı. Bu biniciye mi yaradı yoksa otomobil satan kişilere mi yaradı? Bunun amacı neydi? İkincisi, G S R uygulama tarihi değişti. iki ay ertelendi deniliyor. Aslında aslı bu değil arkadaşlar. Bunu da size anlatacağım. Burada çok acele etmemiz gereken bir konu var. Bu konuya da bu videonun içinde değinmiş olacağız. İkinci eldeki son durumdan bahsedeceğim. İkinci el artacak mı ve herkesin çok merak ettiği bir konu var. Bu konuya da yine videonun içinde kısa da olsa değinmiş olacağız. Chery bu modelini, yani Tiggo ve Omoda beşi piyasadan çekerse, farklı modelle Türkiye'ye gelirse bu modellerin sonu ne olur? Şimdi hep birlikte izleyelim. Sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. İlk konudan başlayalım. altı ay altı bin kilometre yıl sonuna kadar uzatıldı. Yani bir sıfır araç aldığınızda bunun altı ay ve altı bin kilometre dolmadan satma şansınız olmayacak yıl sonuna kadar. Zaten her zaman anlatıyoruz. altı bin kilometre sınırı dolmadan bu araçlar satılabiliyor. Şu anda sarı sayfalardaki iki bin yirmi dört ilanlara baktığınızda sıfır kilometre araç satış ilanlarını görmüş olacaksınız. Şimdi altı ay altı bin kilometre uzatılmasaydı ne olurdu? Uzatılınca ne oldu? Hangisi daha faydalıydı? Biz ilk başlarda şunu savunuyorduk. altı ay altı bin kilometre bir Temmuz'da ortadan kalkarsa iki bin yirmi dört model altı ayını doldurmuş tüm otomobiller sarı sayfalara girecek ve sarı sayfalardaki iki bin yirmi modelle iki bin yirmi üç model arasındaki tüm araçların fiyatları düşme şansı olabilecekti. Fakat bu gerçekleşmedi. Neden? Şu anda G S R uyumlu olmayan otomobillerin yedi Temmuz'da belli bir kısmı hariç tamamen satılması gerektiğini, stokların bitmesi gerektiği için ve bu araçları altı ay altı bin kilometre dolmadan satışı olmaması için, kendi bünyesindeki filo firmalarına satışı yapılmaması için hükümet bunu altı ay daha uzattı. Bir yönden iyi oldu, diğer yönden kötü oldu. iki bin yirmi dört model araçlar sarı sayfalarda ilanlara girme şansı olmadı ama G S R uyumlu olmayan tüm otomobiller de yedi Temmuz'a kadar belli bir kısmı hariç satılmak zorunda kaldı. Bir taraftan iyi, bir taraftan kötü. G S R uyumlu olmayan otomobiller iki ay daha uzatıldı, süre uzatıldı. Bu otomobillerle ilgili bir konuşmalar yapılıyor. Fakat aslının bu olmadığını size anlatacağım ve bu ötelemenin aslında yerli üretim olan araçlarda, bantta olan araçlarda iki ay öteleme olduğunu herkes bilmesi gerekiyor. Çünkü ellerinde bulunan stok fazlalığı, yedek parçaların eritilebilmesi için sadece yerli otomobillerde, yani yurt dışından gelecek ithal otomobillerde Bunlar yok arkadaşlar. Zaten yerli otomobillerde de bu ikinci el piyasasına ya da sıfır otomobil piyasasında bir etkisi olacağını zannetmiyorum. Ama bizim kesinlikle ve kesinlikle, bakın arkadaşlar, diyorsunuz ya almayalım aldırmayalım gibi bazı ithamlar oluyor. Bunu kesinlikle söylememize gerek yok. Çünkü yedi Temmuz'a kadar eğer otomobil ihtiyacımız sıfır araçlarda varsa kesinlikle almamız gerekiyor. Neden mi? Bakın, biz bu otomobilleri almazsak filo firmaları şu anda bu otomobilleri alacaklardır. altı ay altı bin kilometre sınırı olmamış olsaydı bu otomobiller bayilerin kendi filo firmalarına satılacaktı. Fakat bu sınır olduğu için de şu anda diğer filo firmaları ellerinde olan stokların tamamını bayilerden alacaklardır ve biz yine G S R'li otomobilleri doksan yüz bin T L daha yüksek fiyattan almaya kalkacağız. Şu anki geldiğimiz durum bu. G S R'li olmayan otomobiller dediğimiz şu anki piyasada satılan otomobiller kampanyalı olarak yedi Temmuz'a kadar bulabildiğimiz otomobilleri alma fırsat zamanı. Daha sonra demeyelim ki abi biz bu otomobilleri almadık, bak fiyatları da düşecek gibi bir söylemde bulunmamıza gerek yok. Bu otomobillere yedi Temmuz'dan sonra gelecek tüm otomobillere zam kaçınılmaz. Çünkü bin beş yüz euro gibi bir fiyat farkı var. Buna K D V, Ö T V'de vurduğumuzda bunun fiyatı seksen doksan bin T L'lere çıkacağından bahsediliyor. Yani alım zamanı sıfır otomobillerde. İkinci el piyasasında ne olacak? Şimdi bu kadar otomobil, sıfır otomobiller satılıyor. Normal şartlarda piyasanın durgun olduğu bir dönemde Haziran ayında otomobillerin dokuz günlük bayram tatili de olmasına rağmen satılmaması gerekirken rekor kırılacağından bahsediliyor. yüz binin üstünde otomobil satılacağından bahsediliyor. Otomobiller satılıyor gibi ama otomobiller satılmıyor. Aslında uygun fiyata olan indirimli otomobiller satılıyor. Chery dahi satış rakamlarında çok iyi bir yerde olmasına rağmen o bile yüz elli iki yüz bin, iki yüz elli bin T L'lik indirimler yaptı. Neden? Onlar da biliyorlardı ki bu piyasada onların ek gümrük vergisi geleceğinden haberleri vardı ve bu modelleri bir daha getiremeyeceklerini biliyorlardı. O yüzden de onlar da bu araçlarda indirim yaptılar. Şu anda dediğim gibi ikinci el otomobil piyasasında alım zamanı değil, sıfır otomobil alım zamanı. Şimdi ikinci el piyasası ne olur? Bu otomobilleri filo firmaları alırsa, bakın her zaman söylüyorum, ihaleleri takip etmek gerekiyor. İhalelerde neler oluyor? İhalelerde otomobiller kaça gidiyor? Eğer sizin de bir vergi levhanız varsa siz de bu ihalelere katılabiliyorsunuz. İhalelerde şu anda ikinci el otomobiller çok uygun fiyatlardan satılıyor. Bunlar piyasaya girdiğinde galerici kısmına geçerse, galerici kısmındaki kafa yapısı hala şu: bankadaki paranın faizi artı üzerine kar. Yani siz paranızı faize koymuş gibi araba alacaksınız ve bu bir ayda kazandığınız faizin üzerine otuz kırk bin lira daha koyup otomobilden para kazanacaksınız. Yok öyle bir şey. Şu anki otomobillerin hızlı satılabilmesi için on, yirmi, otuz bin T L en fazla maksimum kar marjı var. Bunu şu anki ayaklı galerici dediğimiz kişiler yapıyor ve onlar otomobil satıyor. Filo firmalarından çıkan otomobiller şu anda bu şekilde satılıyor. Hiç otomobil satılmıyor gibi değil. Biz çok büyük kalabalık bir ülkeyiz ve de o kadar al satçı, o kadar galerici, o kadar geniş bir yelpazeye sahibiz ki bu otomobilleri birileri kendi aralarında dahi hareket yapsa otomobiller satılmış oluyor. Önümüzdeki dönemde şu an sıfır otomobillerin son kampanyaları. Önümüzde belki bir ay daha ellerindeki stok fazlalığı olan otomobillerin kampanyaları devam edebilir. Ama o araçlar bittikten sonra bu kampanyalar sona erecektir. yedi Temmuz'da tamamen kampanyalar ortadan kalkacak mı? Kalkmayacak. Neden? Geçen yıl sattıkları otomobillerin onda biri kadar otomobil yine ellerinde stokta olup bu otomobillere de satma şansları olacağı için. Yani bu önümüzdeki ayda sıfır otomobillerde kampanyalar olabilir ama kampanyaların dozu bu kadar olmayabilir. Şu anki ellerindeki stok fazlalıkları çok olduğu için bu stok fazlalıklarını bitirebilmek için bu kampanyalar yapılıyor. İkinci el piyasasında ben hareketlilik beklemiyorum. İkinci el piyasası iki ay daha stabil ve sabit gider. Düşüşleri reel olarak görme şansımız olabilir. Sıfır otomobillerde alım zamanı, ikinci elde bekleyelim arkadaşlar. Paramızı iyi bir yerde değerlendirebiliyorsak, ama paramız T L'de ise T L'de olan parayla ihtiyacı olan kesinlikle ve kesinlikle otomobil alsın. Sonra demeyin ki sen otomobil alma dedin ama araba fiyatı beş on bin lira yukarı çıktı, benim param yetmiyor buna demeyin. Her zaman söylüyorum, beş yüz altı yüz bin T L altında otomobil alacaksanız beklemeyin. Alın arkadaşlar. Biz şu anki piyasada düşüşleri beklediğimiz yer yukarıdaki araçlar, iki bin yirmi ve yirmi üç model arasındaki araçlar. Bunlar düşerse de zaten sinsine yoluyla diğerleri de bir miktar düşme şansı var. Herkesin beklentisi ikinci elde bir düşüş olması. Çünkü filo firmaları bakın bu sıfır otomobilleri bayilerden alacaklar ya, aldıkları otomobillerin yerine de finans kaynaklarını karşılayabilmek için otomobil satmak zorundalar. Eskiden otomobil satmıyorlardı. Çünkü bankadan çektiği kredinin faizi kiraya verdiği otomobilin ücretinden azdı. Adam arabayı kiraya veriyor. Kiradan aldığı parayla gidip faizini karşılıyor. Yine de amortisman ettiği paradan da cebine para kalıyordu. Şu anda bu olmuyor. Kiralar ucuz, faizler yüksek. Bu yüzden de nakit alım gerekiyor. Nakit alım olabilmesi için de sıfır aldığı otomobilin yerine ikinci elde otomobil satmak zorunda. Bu yüzden ikinci el ben diyorum yükselme şansı yok. Stabil gidecek ve reel olarak yine enflasyona göre düşüşleri yaşayacağız. Şimdi gelelim, bir tane konumuz vardı. Chery. Chery Omoda beş, Tiggo yedi ve Tiggo sekiz Pro. Bunu piyasadan çekerse ne olur? Herkes soruyor. Abi bu araçlara yüzde kırk ek gümrük vergisi gelecek. Aracın fiyatı düşer mi? Bak kardeşim, açık ve net söyleyeyim. Bu araçlara yüzde kırk ek gümrük vergisi gelirse bu araçları kimse sıfırda almaz diye tahmin ediyoruz. Neden mi? Bakın Qashqai'nin eski kasasıyla yeni kasası arasında şu an Türkiye'ye giriş yaptığında yeni gelen kasa eski kasadan daha ucuza giriş yapıyor. Yani daha ucuza satılacak. Şimdi siz bu araca yüzde kırk ek gümrük vergisi koyduğunuzda eski fiyatından beş yüz bin T L daha yukarıda satılırsa kimse almaz. O yüzden Chery farklı ülkelerde ürettiği ek gümrük vergisine takılmayan modelleri büyük ihtimalle getirip sizin de elinizde bulunan otomobillere yedek parça ve servis ağını devam ettirmek isteyecektir. Bu yüzden de eğer bir otomobil gelmiyorsa, gelmediği için de bu aracın ikinci el piyasası olmayacaktır. Bu yüzden yüzde kırk siz otomobiliniz yukarı çıkacak diye tahmin ederken belki yüzde on düşüş yaşayacaktır. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz ve de biz gelen otomobillerin ya da Çinlilere karşı bir şeyimiz yok. Biz burada olacaklardan bahsediyoruz. Tabii ki Çinli otomobiller piyasaya ucuz girse diğer otomobiller de indirim yapıyorlar. Ama bir de görünmeyen tarafı var. Biz sadece Çin'den alıyoruz. Çin bizden hiçbir şey almıyor. Ve de bu dünya ülkelerinde böyle olduğu için dünya ülkeleri Çin'e kota koyuyor. Yoksa Çin sadece satıp bizden hiçbir şey almazsa, her şeyi kendi üretirse o zaman sıkıntı büyük olur. Bu yüzden de herkes Çin'e kota uygulamak zorunda kalıyor. Biz bunu değil, şunu konuşmamız gerekir. yüzde on sekiz K D V öderken neden yüzde yirmi K D V ödüyoruz? Otomobil fiyatları zaten yüksek değil mi? İkincisi yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş Ö T V diliminde otomobiller varken neden sadece yüzde seksen Ö T V diliminde araba var? Bunları konuşmamız gerekirken biz şu anda konuştuğumuz konular farklı. Çünkü Chery yüzde kırk ek gümrük vergisiyle araç fiyatı yukarıya çıkacak ama Avrupa'dan gelen diğer otomobillerin fiyatlarını düşürmeye bakmalıyız ki ikinci el piyasasında da otomobil fiyatları düşsün. Bizde vergi ve K D V çok yüksek. Bu yüzden de bunların düşmesi gerekiyor. Bunları da bakalım ilerleyen günlerde acaba enflasyon kontrol altına alındığında düzenleme yapılacak mı? Bunu da bakalım yaşayıp göreceğiz. Arkadaşlar sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Sizin bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü sizin yorumlarınıza çok değer veriyorum ve bazı yorumlardan da güzel videolar çıkıyor. Şimdi Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.